Evet dostlar, selamünaleyküm. Bugün on birinci videomuzda bir araya gelmekten dolayı çok mutluyum. Allah sağlık, ömür verirse biraz daha devam edeceğiz. Ee, sevgili dostlar, geçen videomuzda arkadaşlarımız dediler ki e, hocam e, ses biraz zayıf geliyor. Ben de bunun üzerine e, bilgisayardaki sistemi kurdum. Bilgisayardaki sistemle çekim yaptım. Fakat çekim yaptıktan sonra farkına vardım ki biraz hışırtı var. O ses nereden geliyor anlamadım. Herhalde bilgisayar sisteminde bir e, sıkıntı var. O sıkıntıdan dolayı bir hışırtı oluşmuş. Yapacak bir şey yok. Bizim amacımız e, zaten e, arkadaşlarımızla sohbet etmek. E, duymak isteyenler e, biraz sesi açıp biraz kulağına yaklaştırıp, zaten görüntümüze bakmaya gerek yok. Kulağına yaklaştırıp e, seyredebilirler. Bu gece e, ayın e, üçü bugün. E, üçünü dördüne bağlayan gece. Gece yarısından sonra e, rahmetli Yaşar Usta'nın e, videosunu, özel videoyu yayınlayacağız. Bir sonraki gün de e, onuncu bölüm yayınlanacak. E, arkasından e, efendim e, bu videomuzu e, ve bundan sonra bugün iki video çekmek istiyorum. İki videoyu yayınlayacağız. Bugün size e, zalımdan bahsedeceğim. Yine e, büyük oynayan unutamadığımız kuşlar diye bir seriye başlamıştık. E, onlardan araya serpiştiriyorum. Sonra hata yapan kuşları serpiştiriyorum. Tekrar büyük oynayan kuşlar aklıma geldikçe. Yani bir nevi e, görsel bir e, efendim arşiv oluşturuyorum e, kuşların e, uçuşuyla ilgili. Bu arada e, çok ciddi manada e, videomuzdan da efendim e, biraz rahatsız olanlar e, olmuş. E, yani ben e, bu videoları belirli bir maksat için e, yapmıyorum. Yani kimseyi de hedefe koyup o, efendim o hedef tahtasında efendim tutmuyorum. Yani benim yapmaya çalıştığım birçok kuş var. Birçok kuştan bir de bizim beslediğimiz, yani benim özellikle e, kuşlarımın çoğunu teşkil eden e, efendim matbaacı kanalı, efendim baltacı kanalı diye e, çok meşhur olmuş efendim kanal var. E, bu arada e, hem e, matbaacılarla ilgili Bahadır abi ve Orhan abi ile ilgili hem de Baltacı ile ilgili özel e, bölüm yapacağım. E, çünkü e, insanlar e, efendim e, sanki e, bu kuşların e, merkez kanalını kaydırmaya çalışıyormuşum gibi bir izlenim edindiler. E, neden böyle bir şey oldu ben bilmiyorum ama öyle bir niyet de yok. E, çünkü e, benim daha önce de söyledim. E, bu işlerden maddi çıkarım yok. E, bu işlerden efendim zevk için yapıyorum. E, bunun için bilenler biliyor. E, çok ciddi zaman, çok ciddi para harcadım. Efendim e, ama zevk bu. Yani zevk için e, para harcamayacaksak niçin para harcayacağız? Bizim Ankara'da meşhurdur. Giderler pavyonda yerler parayı Ankaralılar. beş yüz altın yedirdim bir ayda. E, bas bas paraları Leyla'ya derler. E, bizim de efendim e, paraları basacak e, Leyla'mız, kuşlarımız e, feda olsun. E, ben büyük keyif alıyorum. E, bazı insanlar efendim e, kuşu seyretmekten zevk alır. E, kuşu efendim bir e, böyle pet der İngilizler. E, yani bir şey olarak, evcil hayvan olarak şey yapar. Ben e, performans kuşunun performansta görülmesi taraftarıyım. Ve onun için de e, mümkün olduğunca uçurmadan, e, efendim izlemeden masa üstünde e, kuş sevmenin doğru olmadığına efendim inanıyorum. Onu da kaç kere vurguladım, daha da vurgulayacağım. Eğer oyun kuşundan bahsediyorsak oyun kuşu oynaması lazım. Oyun kuşunun e, değişik beklentileri olur. Yaşar Usta'yı dinlediniz. Çok ilginç beklentiler var. Yani bir Sivaslı'nın, ben için o Yaşar Usta'nın şeyi çok enteresandır. Mesela o Yaşar Usta'nın söylediği şekilde kuş olsa ben beslemem. Ama Yaşar Hoca, Yaşar Usta çok ciddi manada bunun aşığı. Sivaslı birçok arkadaş da aynı beklenti içinde. Yani onlar e, Kayserilerin beklentisi ayrı. Efendim ama e, herkesin bir minimum beklentisi vardır oyun kuşundan. Oyun kuşu gelecek, dönecek, gezecek ve adam gibi inecek. Bu kadar basit ya. Çok mu zor? Çok mu zor? Yani bir kuşun adam gibi kalkması, adam gibi oynaması, adam gibi uçması, sonra da adam gibi konması. Ha, hangisinde eksiklik varsa vardır. Varsa, elinde mevcut oysa, imkanın ona müsaitse bir şey demiyorum ama Bunlardan e, efendim maksimum e, verimi alacak şekilde, oluşturacak şekilde bizim bu hobiye hizmet vermemiz gerekir sevgili arkadaşlar. Zalım. Bu zalım nereden çıktı? Zalım çok enteresan bir kuştu. Bizim büyük oynayan ana kanal e, kanaldır. O kanalı da e, özel olarak anlatacağım. İşte o kanal, o merkez kanal dediğim benim kanal. E, bu işte titrek dediğimiz, e, for for erkek dediğimiz kuşlar onların yavrusudur. Bende en büyükleri bendeydi. E, en son çok yaşlı kuşlardı. E, epey önce iki bin on yedi gibi öldü anne baba. E, ama o zamana kadar e, ciddi manada yavrular aldım. iki bin e, galiba on ikide veya on üçte ben onları aldım. Matbaacılardan aldım. İyi de para verdim. O zaman beş bin lira bir çiftine para verdim. Onun bir çift e, tutmuş damızlık yavrusu vardı. Onları daha önce de söyledim. Adem Yılmazlar aldılar. Onun e, bir tane tek yavrusu vardı. Bizim deli erkek dediğimiz o çılgının babası, onu ben aldım. Bunların e, dişi kanalları bizdeydi. E, değişik vesileler gelmiş. Bunlardan bir tanesini de e, yavrulardan bir tanesini de işi inada bindirmişler. E, Bahadır abi e, götürmüş. E, Balalı Mehmet diye çok değerli bir e, arkadaşımız vardı. Bizim yakınımızda kuş uçururdu. Balalı Mehmet'e vermiş. Demiş ki alın bir kuşun. Yani zaten Bahadır abinin bir tarzı vardır böyle. Eski Ankara böyle kabadayılarının tarzı benzer, yukarıdan böyle şey konuşur. Ve birazcık da bu nedenden dolayı bazı insanlara efendim hava atıyormuş izlenim verir ama tarzı odur. Yani yani Bahadır abi. Bahadır abi öyle kabul edeceğiz. Orhan abi öyle kabul edeceğiz. Yoksa kuşlara yanlış yapmış oluruz. Bahadır abi götürüyor kuşu Bağlalı Mehmet'e. Diyor ki alın diyor bu kuşu uçurun da diyor. Yani bizim kuşa şöyle yapıyor böyle yapıyorsunuz kuş görün falan. Hava atıyor. Ondan sonra veriyor kuşu. Çok güzel bir kuş. Dumanlı bir erkek. Hafif böyle benek demeyeyim de üzerinde böyle dalgaları vardı erkeğin. Kuş güzeli bir kuştu. Bu kuşu e, uçuruyorlar. Yavruyken e, yakında büyük bir inşaat var. O inşaatın arasında bir yere giriyor kuş. Yer ediyor oraya. Kuşu uçuramıyorlar. Gidiyor oraya giriyor. O ara e, bizim Şeref Arslan var. Yine çok sevdiğimiz arkadaşımız.
Bağlalı Mehmet'in orada kuş uçuruyordu. Bağlalı Mehmet'le beraber. Daha doğrusu Bağlalı Mehmet'le beraber demek yanlış olur. Bağlalı Mehmet'in ayrı kümesi vardı. Onun kuşları orada uçuyordu. Ama onun yanında da Şeref'in kuşları vardı. Şeref'in kuşları da ayrı uçuyor. Aynı zamanda Şeref orada kalıyordu. Bir konteyner vardı. Bizim de çok sevdiğimiz, çok değer verdiğimiz bir arkadaşımız Şeref. Yiğit namıyla anılır. Deli Şeref derler. Efendim adamın merdine deli derlermiş. Deli Şeref gerçekten de şeydir yani mert ve lafını esirgemeyen değişik bir arkadaş Şeref. Sert konuşur. Şeref Arslan e, bu kuş hastalanmış yani demiş ki bunları hasta olduğu hasta hasta kuşu uçuruyorsunuz ondan sonra hata yaptı diyorsunuz falan diye sert konuşmuş. Orada kuş uçuranlar tabii Ankara'nın ağababaları yani. Öyle efendim dünkü çocuk değiller ki. Kuştan anlayan adamlar. Onlar da diyorlar zaten bu efendim kuşlarda böyle hata beklenir bilmem ne falan diyorlar. Kuş da bayağı hasta. Şeref'e o kadar seviyorsan diyorlar al senin olsun. Şeref de alıyor kuşu götürüyor kümesine. Onun bir şey kümesi vardı, yan kümesi, oraya koyuyor. İşte ilaç veriyor, bakım yapıyor falan. Kuşu saz gibi yapıyor. Kuşu uçurmuyor Şeref çünkü çok e, takıntılı bir adamdır. Yani uçurduğu kendi kanalı var. O kanalın dışında kuş uçurmaz. O aksi bir adam. Yani esas uçurmamasının sebebi de bir gün bana söyledi yani. Kardeşim dedi ben birilerinin adıyla anılmak istemem. Birilerinin adıyla anılacaksam kuş uçurmam daha iyi falan. Böyle bir tarzı var. Bizim de yanımıza sık sık gelir gider. E, sohbet ederiz, e, kuş seyrederiz falan. E, Şeref de bizim Cengiz'de çocukluk arkadaşı. Aynı mahallede yetişmişler. Birbirlerine çocukluktan beri şey yapıyorlar ve e, Şeref kimsenin lafını kaldırmaz. E, Cengiz'in lafını kaldırır. Öyle söyleyeyim. Cengiz de ona sert konuşur bazen e, birbirlerinde. Çok eski ahbaplar. Ben mesela Şeref'le her zaman için bir e, saygı çerçevesinde bir mesafe koyuyorum. Onlar böyle çok samimi. Bir gün Şeref geldi. Dedi ki hem dedi kuşu beğenmiyorlar dedi. Hem dedi kuşu efendim geri ver, damızlık yapacağız falan diyor. Kim yine kızdırdıysa Bağlalı Mehmet dememiştir. Bağlalı Mehmet'in tarzı değil o. Ee, birisi kuşu istemiş. O da demiş ki ya zaten demişler uçurmuyorsun. Ya sen şey getir bize ver de biz bundan yavru alalım. Kuşu kutuya koymuş getirdi Cengiz'e. Cengiz dedi sen hocayla bu kuşları çok seviyorsun. Ben bu kuşu size hediye edeceğim. Sizde dursun, sizin olsun kuşu. Kuşu aldık gerçekten e, bizim kuşların bütün özelliklerini taşıyan çok e, üst sınıf bir kuştu belli tipinden şeyinden. Hata yapmış mı? Yapmış. Yani yapmaması gereken bir hata yapmış. Biz de zaten uçurmadık. Zaten uçursak zapt edemezdik. Makasladık. Dedik ki bunun yavrularını deneyelim. Bundan yavru düşürüp yavru oynatalım.
Ee, bizim iyi dişilerden birine e, attık ki o dişi gerçekten e, çok nefis bir dişiydi. Benim e, böyle efendim tepesinin üstüne gelen bir kuşu, yani bir çılgın da tepesinin üstüne geliyordu ama bu bulutun bir katından tepesinin üstüne gelip sonra taklayı böyle bir iki üç metreden çevirip geri geldiği gibi geri giden bir kuştu. Çok e, sıkıntılı bir kuştu. Deli bir kuştu. Dedik ki delinin e, kuşuna deli kuş vur ama kanal, hatta bizde delinin kanalı çıktı. Şeref'in kanal diye kaldı. Şeref'in Şeref'in kuşu değil. Şeref e, yani bizim kuşları beslemez ama Şeref olsun. Şeref'in kuşu. Şimdi onların altından e, o tepesinin üstüne gelen ve geri giden e, bir çift e, yavru aldım. Ben aldım. Bir çift. E, ama hatırlayamıyorum. E, ya tek tek yavru verdi. Tek tek verdi, evet. Özlem tek tek verdi. Bir tanesini beyaz verdi. Erkek. Bir tanesini dişi dumanlı verdi. Bu kanaldan dişi kuş bulmak çok zordur. Ben ondan sonra Cengiz, bu dişisi çok çok güzel oynuyordu. İlk önce büyüğü dişiydi, özür dilerim. Tamam. Büyüğü dişiydi. Büyüğü çok uzaktan atıyor, dumanlı. Geliyor. Ondan sonra kümesin üstünden e, çeviriyor. Yani çok yukarıdan atmıyor. Böyle geliyor. O bıçak gibi geliyor böyle ve geldiğinde bir çılgın hareketle çeviriyor ve kümesin üstünden yürüyordu. Ee, kuş çok efendim e, gün geçtikçe üzerine koymaya başladı. Yavru kuş. Cengiz'e dedim ki Cengiz, bu kuşun oyun tarzından bu kuş belli. Ee, bu kuş gerçekten iyi olacak. Ben bunun yavruluğundan sonra büyüklüğünü de sıkıntı çekeceğini zannetmiyorum. Ee, bu kuş kaybolursa üzülür müsün dedim Cengiz'e. Cengiz üzülmez miyim hocam dedi. Gerçekten güzel dedi. Yani iyi kuş dedi. Ben de dedim ki Cengiz e, bak şu beyaz, o zaman da beyaz yeme yeni vuracak. Beyaz da onun kardeşi. Al beyazı uçur. Bu kuşu makasla ben götüreceğim. E, çünkü bu kuşu dişi e, damızlığa ayıracağım. Altından düşen yavrulara bakarsak sıkıntı varsa o zaman düşünürüz falan. Makasladık o kuşu. Ben götürdüm ve damızlık yaptım. Ondan da çok güzel yavrular düşürdüm. Ee, beyazı uçurduk. Beyaz e, uçmaya başladı. Beyaz ablasının hiç alakası olmayan bir tarzda uçuyor. O da alabildiğine yüksek uçuyor. Alabildiğine yukarılardan dönüyor. Çok yer geziyor. Gelmeye karar verdiği zaman çok yüksekten atıyor.
Atıyor, bizim hedefi tutturamıyor. Geliyor bizim şeyin üzerine, e, kümesin üzerine. Bakıyor yukarıda kaldı. Hani kuş yukarıda kaldıysa gider bir daha dolanıp ileriden gidiyor. Bu öyle değil. Gidiyor, kümesin yukarısında kalmışsa bir C çiziyor. Böyle dönüyor. Eğer yine yukarıdaysa, daha kümesin altında hemense bir tane daha C çiziyor. Yani bir tane resmen böyle bir oval çiziyor. Ve hedefin iki metresine falan indiği an çeviriyor. Tabanı çok sert vurup fırlıyor gidiyor. Ee, otuz otuz beş metre, kırk metre e, seferleri böyle çok böyle alınıp başını geçen anlattığım dumanlı gibi böyle uzun çekip gitmiyor ama çok zevk veriyor. Yani nereden geleceği? Çünkü kafaya koyup da geldiği an geliyor dediği an birisi seyretmeye başladığımızda kesin geliyor. Geliyor, çiziyor, bir daha C çiziyor, icabında şöyle daire çiziyor. Hatta Hakan diye bir arkadaşımız vardı, o, o koydu zaten bu e, Zalım ismini. Zalım geliyor falan diye. Çok böyle sevdiğimiz bir arkadaşımız da Hakan da, Tokatlı Hakan. Hatta diyordu ki arkadaş diyordu, ben bu kuşu seyrederken benim başım dönüyor, bir gün düşeceğim. Ee, ben en iyisi kendime bir yatak yaptırayım, şöyle kendi içinde dönen, yatayım. Yattığım yerden havaya bakarak seyredeyim bu kuşu. Başka türlü bu kuşu seyretmek adamın nevrini döndürüyor. Bende tansiyon var galiba diyordu. Kalkıyor çünkü gerçekten öyle kalkıyorduk. Şimdi düşünün, kuş geliyor. Sen de kuşla beraber dönüyorsun. Çünkü kuşu takip dönüyorsun. Bir daha dönüyorsun. İcabında geliyor böyle seni pervane gibi çeviriyor kuş. Ve attığı yer e, belli değil. Geçerken karar veriyor. Şimdi onun için herkes kuşu seyrediyor. Ve geliyor. O, Zalım geliyor diye bizim Hakan bağırırdı ondan sonra. Onun adı Zalım kaldı. O kuşu çok e, seyrettik. Çok iyi erkek, düz bir erkekti. Zaten ben hep söylüyorum. Bizim kuşlardan, tutmuş kanallardan eğer er, e, dumanlı, onun eşi de boz dumanlıydı dişi. E, erkek e, dumanlı boz dumanlı veya erkek boz dumanlı dişi dumanlı olup e, genelde öyle işte dumanlıyı dumanlıya da vurduğumuz olur ama genelde dumanlıyı dumanlıya vurduğumuzda ondan aşı kuşu üretiriz. Bir beyaz yavru veya bir kırkanat, kırkanat yavru veya alalı yavru, şöyle döşünde bir ala veya bir sakallı falan deriz. Böyle şurasında sakal gibi bir şey olur. Yani nişanesi olur kuşun. Öyle bir kuş. Ak kuyruk. Yani ak kuyruğu da çok çirkin olur bizim kuşların. Hani böyle simetrik ak kuyruk vermezler pek. Tutar e, efendim bir yerden bir ak kuyruk aynalı verir bazen, aynalı falan bulursan. Yine kendimi net yapmak istiyorum arkadaşlar. E, bu benim dediğim e, bu tür genel yorumlamalar bizim tutmuş kuşlar için geçerlidir. Şimdi bazı arkadaş diyor ki ya biz diyor işte aldık deneme yaparken şunu şuna vurduk, oradan bir tane şöyle kuş çıktı. Bu kuş sizin dediğiniz gibi büyük mü oynar? Ya kardeşim e, deneme kuşundan efendim e, ve yavru kuşun oyunundan e, adama bir şeye karar veremezsin ki.
Bizim Karasarlı Kara Kadir kardeşimiz derdi ki yavru kuşun oyunu sarhoşun yazdığı mektuba benzer okunmaz. Çok doğru yani. Kuşun gerçek oyunu ekelik zamanında yavru yumurta gördükten sonra kanat kuyruk değiştirdikten sonra ortaya çıkar. O zaman oynuyorsa şeydir. Bu beyazı biz iki üç sene seyrettik. Çok da başarılıydı. Benim sevdiğim kuşlardan birisiydi. Kümesimizde epey de yavrusunu uçurduk o kuşun. Yine şey yaptı. Ha, e, şunu söylemeyi unuttum. O beyazdan sonra, beyazdan sonra dişi tekrar e, yumurtladı mı, yumurtaya ya da yuva mı kızdırıyordu? Öldü. Hiçbir şey yokken bir gün aniden dişi öldü. Ve o kanaldan e, sadece iki kuş kaldı. Ondan sonra dumanlı erkeğe biz e, başka kuşlara vurduk. Yine güzel yavrular oynattık ama yavrusu dumanlı dişiden ve bu beyaz erkekten de çok güzel yavrular düştü. E, bu kanal çünkü direkt mavi boncuklu dediğimiz ana kanal. O merkezdeki kanal. O büyüklerin yavrusu bunlar. Bunlar da e, hem kendilerinin oynama özelliği çok yüksektir. Yani denk getirdiğinizde, iyi vurduğunuzda, hem de e, efendim e, öbür taraftan e, yavrulara aşağı doğru da çok güzel e, gider bu kanal. Sevgili arkadaşlar, bu e, şimdi anne veya baba bu kanaldan olduğunda onu bizim diğer kanallardan hangisine vurduğunuzun önemi yok. Taklalılar hariç. Takkallılara e, bunu vurursak takkallılarla sıkıntı çıkar. Ama diğer kanalların hepsiyle uyum sağlayan bir kuş. Yani onları besleyen bir kuş. Ee, bazı arkadaşlar hasbelkader bunların türevlerinden almış oluyorlar. Bunların türevlerinden ellerine geçmiş oluyor. Sonra ya diyorlar bir tane kuş vardı bizde, onun yavruları şöyle oynuyordu, böyle oynuyordu, şöyle yapıyordu, böyle yapıyordu. Ee, şeyin farkında değiller yani esasında. Ee, o çünkü bizim kuşların kanallarının neler olduğu, nasıl eşlendiğiyle ilgili e, ne yazık ki insanlar yaptı fakat başkalarına bilgi vermedi. Ben işte onu kırmak istiyorum. Yani bu kuşları besleyenler kanalları bilsin, kanallara göre eşleme yapsın, hataları görsün, ondan sonra ona göre ayarlama yapsın istiyorum. Onun için de bu video serisini hazırladım. Umarım e, bu video serisi sizlere yardımcı oluyordur. Bu sefer bayağı uzattık. yirmi bir dakika oldu. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi geceler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.